छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tillahın, ritüelcilerin başının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizin olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Muhteşem bir ritüel, muhteşem bir içerikle geldim. Köpek olsun ritüeli. Sizin sözünüzden çıkmasın, arzu ettiğiniz her şeyi yapsın istiyorsanız dediklerimi güzelce yapıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. elli bin abone olduğumuzda yorum atan üç takipçime ücretsiz şekilde danışmanlık vereceğim. O yüzden bu şansı kaçırmamak adına abone olun, yorum atın, beğenin. Bir buton var, çan, ona basın ki sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Bu şansı kaçırmamış olun. Eğer kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, doğasal işlemler, aşk uyumu ne isterseniz. Her konuda ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz ve her konuda sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Konu çok derindir, konuyu çözümleriz, ona uygun çalışmalar yaparız. Onu seans sırasında zaten karar veririz arkadaşlar. Üçüncü kişiler olur, aldatma olur, evlidir falandır filandır. Artık derin mevzular mutlaka seans ister. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Onun dışında küçük bir not geçiyorum. Biliyorsunuz Mert Cücü butik aksesuar oluşturdum arkadaşlar. Enerjinize iyi gelecek, tüm tıkanıklıklarınızı açacak, seksüel, parasal, aşksal, bereket, nazar, kişi, ne isterseniz, evliliğinizde sıkıntı vardır. Her konuyla alakalı taşların tılsımına çok inanırım. Ben de hep kullanırım biliyorsunuz. Ve bu yüzden de sizlere uygun bir site oluşturdum. Tütsü, buhur, buhurdan mum, her konuda binlerce ürün görebileceğiniz bir sayfa. Profesyonel bir ekip çalışıyor. Sıkıntınız her neyse, probleminiz her neyse probleminize uygun mutlaka sizlere yardımcı olacak. Ona uygun taşlar, ona uygun çalışmalarla sizlerin tıkanıklıklarını açacak. Sektörde çok fazla sahtekar var. E, doğru cümle bu çünkü çok ciddi rakamlara sahte taşlar satıyorlar. Elimden geldiğince e, elimden geldiğince bütçede sizlere yardımcı olmaya çalıştım arkadaşlar. O yüzden de Mert Cücü Instagram'da sabitledim.
Oradan linklere ulaşabilirsiniz. Butik sayfama e, girip kendinize aksesuar olarak da kullanabileceğiniz, enerjinize de iyi gelebilecek, hediye de alabileceğiniz bir sürü ürünle karşılaşacaksınız. O yüzden de hemen alışverişe gidiyorsunuz videodan sonra. Ne yapacağız? Köpek olsun ritüeli, sözümüzden çıkmasın ritüeli nasıl olacak, nasıl sonuç alacağız hepsini sizlere anlatıyor olacağım arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece bir kağıt, bir kaleme ihtiyacımız var. Yapmamız gereken sadece bu. Başka ek hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Mert Cücü'nün özel defterinden sizlere gelen muhteşem bir ritüel daha. Köpek olsun ritüeli yaparken bazen ara ara böyle paylaşıyorum, kızıyorsunuz. Ee, bazılarınızın da hoşuna gidiyor. Herkes ister hayatında böyle birisi. Yani e, buradaki köpek tabii ki de tabiri e, kaba tabirle söylenmiş bir cümle. Orada arzu ettiğimiz şey e, sadık olması, arzu ettiğimiz şey e, sözümüzden çıkmaması. Hepimizin arzu ettiği ilişki bu değil mi zaten? E, o yüzden de kızmayın. Elimden geldiğince size yönelik çalışmalar yapıyorum. Elimden geldiğince size yönelik içerikler üretmeye çalışıyorum. Hepimiz isteriz köpek olsun ya. E, oradaki köpek tabii ki de gerçek anlamdaki bir köpek değil. Bazen e, yaş ortalamanızı çözemiyorum yani bu mesajı atan insanların ama kaba tabirle söylenmiş bir cümle sadece. Onu çok fazla abartmayın isterseniz. Köpek olsun ritüeli bize sadık olsun anlamında ya da işte sözümüzden çıkması anlamında söylenmiş bir cümle arkadaşlar. Sakin, biraz relax olun. Bu kadar e, saldıracağınız, saldırıya geçeceğiniz bir şey yok. E, ne yapacağız? Hepsini anlatacağım sizlere arkadaşlar. Arınmış olalım, duş almış olalım, iyi hissedelim, mutlu olalım, keyifli olalım, tok olalım. Yani bunu artık biliyorsunuz. Enerjimiz iyi olsun, kahvemizi içelim, sabah iyiysek sabah, akşam iyiysek akşam. Hangi saat diliminde daha iyi hissediyorsak o saat diliminde yapabiliriz. Evet arkadaşlar, temiz bir kağıdımızı aldık. Bize sadık olmasını istediğimiz ya da sözümüzden çıkmasını istemediğimiz kişi, kişinin adını beş defa yazıyoruz. Hemen yanına beş defa, beş defayı biliyorsunuz totemim, aileme yeni katılanlar varsa söylemiş olayım. Daha iyi enerjim size geçsin diye beş defa yazdırıyorum. Aman tövbe bismillah. beş defa partnerimizin adını yazdık. beş defa da köpek ol yazdık. Köpek ol yazarken arzu ettiğiniz duyguyu hayal edin. Orada köpek ol yazarken arkadaşlar onun size sadık olduğunu, bir şekilde arzu ettiğimiz o duyguyu bize yaşattığını hayal ederek yazıyoruz. Aşağıya iniyoruz ve başlıyoruz yazmaya. Bana sadık ol, sözümden çıkma, dediklerimi yap, köpek ol, arzu ettiklerimi yap gibi tüm duygularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar.
Biraz aşağıya dileklerimi kabul ettiğin için teşekkür ederim yazıyoruz. Evet, beş defa partnerimizin ismini yazdık arkadaşlar. Ya da bize köpek olmasını istediğimiz kişinin ismini yazdık. beş defa köpek ol yazdık. Sadık ol, köpek ol, dediklerimi yap, sözümden çıkma gibi cümleler yazıyoruz. Dileklerimi kabul ettiğin için teşekkür ederim yazıyoruz. İsim, soyisim, imzamızı atıyoruz ve bu kağıdı katlıyoruz arkadaşlar. Ve bu kağıdı yirmi bir gün saklıyoruz. Kişiyle berabersek yirmi bir gün enerjimize dikkat ediyoruz. Kişiyle beraber değilsek güzel bir şekilde kendimizi geri çekiyoruz. İletişim kurmuyoruz arkadaşlar. İletişim kurmamak çok önemli. Berabersek de iletişimi azaltmak çok önemli. yirmi bir gün içerisinde sadık bir şekilde, yirmi gün içerisinde sözümüzden çıkmayacak bir şekilde hayatımıza fokuslanmış oluyor bu kişi. Bu süre zarfı içerisinde enerjimize dikkat ediyoruz. Olabildiğince kendimizi geri çekiyoruz. yirmi birinci gün yakıyoruz. yirmi bir gün içerisinde oluyor bunlar. Ama yirmi bir gün sonra da olabilir. Enerjimize dikkat edeceğiz. Kasmayacağız. Hadi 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 ne, neden olmuyor, olmayacak mı, oluyor mu gibi, niye sorun çalamıyorum gibi kafalara girmiyorsunuz. Kendinizden emin, kendinizden net olacağını bilir bir şekilde arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu ritüeli saklayıp yirmi birinci gün yakıp küllerini çiçek dibine atıyorsunuz. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Mutlaka sonuç alacağımız bir çalışma arkadaşlar. Köpek olsun ritüeli, sadık olsun ve sözümüzden çıkmasın istediğimiz herkese yapabileceğimiz muhteşem bir çalışma. yirmi bir gün içerisinde mutlaka geri dönüşüm olacak ama lütfen neden olmuyor, neden olmuyor demeyin. Olmuyor dedikçe oluşumunu engeller, bir şekilde en-, enerjinizden uzaklaştırırsınız arkadaşlar. O yüzden de güzel bir şekilde bunu yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kendinizi sevmekle başlayın arkadaşlar. Ritüellerimiz bile hızlı bir şekilde olacağını göreceksiniz. İnanç, azim, istikrar şart. Arzu ettiğimiz her duyguyu ritüelle kabul edebiliriz. Hayatımıza alabiliriz. Yeter ki inanalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. Her konuyla ilgili WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.